Merhaba arkadaşlar, bugün size indirmesiz bedava token basmayı göstereceğim. Gerçekten çok kolay, iyi seyirler. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu kadar emeğe karşı siz de bir sunucumuza girersiniz yani. Şimdi tarayıcımızı açıyoruz. Buradan yeni gizli sekme açıyoruz. Chrome'da olur. Tarayıcı sonuç. Rastgele bir tarayıcı. Mesela V P N açıyoruz. Şu an şu an sansürde sizde. Şimdi buradan Discord'a giriyoruz. Az bir bekliyoruz. Şuradan şey diyelim işte. Tarayıcıda Discord'u aç diyelim. İsmi diyelim. Bir dakika. Yeni video, yeni video koyacağım. Hemen arkadan bir temp mail girelim. Bu temp mail tek kullanımlık mail demek. O da bize Discord'da mail doğrulamak için gerekecek. Şimdi doğrulama geldi. Tek tek ne olan hepsini tıklayalım. Zaten iki, iki tane, üç tane falan doğru bilseniz yetiyor. Arkadan da temp mail. Ben bir insanım diyelim. Teknik kusura bakmayın. Ay. Yani tekne içeriğinin hepsini tıklıyorum. Yani birkaç tane kaçırmış olabilirim, kusura bakmayın. Bunu doğrulayalım. Şifre üst kısım sizde sansürlüyor. Orada kayıtlılar gözükecek. M Z R. M Z R yeni M Z R yeni video. Tamam. Şifre bu olsun. Şimdi buradan Gmail'imizi alacağız. Tamam, bu Gmail şöyle kalsın. Şimdi buraya doğrulama gelecek. Mesela bu doğrulayalım. Tamam. Bakalım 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 bakalım. Bundan bir önceki videoyu çekerken aynı video. Bu şu an üçüncü kez falan çekmem aynı videoyu. İşte onda şey olmuştu. Bu yerdeydim. E-postayı onayla diyordum. Şurada az sonra gelen ben bir insanın kısmı doğrulama kısmı yüzünden tekrar çektim işte. Mesela birazdan göreceğiniz. Bak direkt böyle oluyor. Altında doğrulama kısmı geliyormuş. Onu görmedim ben. O yüzden tekrar çektim. Şimdi uçak.
Uçak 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 sonraki. Uçak bak şu an şu an başka varsa seçsem de yine bir şey olmayacak. Tamam, Discord'a devam et. Neyse bunu açmayalım en iyisi. Heh, şunu kapayalım. Gmail'e gerek yok. Aynen gerek yok. Şöyle bir Ocak. En yaşlı ne kadar oluyor? bin sekiz yüz altmış dokuz ileri. Ha, siz bence o yaşı bin sekiz yüz altmış dokuz yapmayın ama. Önerim değil. Şimdi yeni video mesela. İşte bu böyle kalsın. Daha demin bak aldığımız Gmail bu mesela. Şimdi <laughs> kendi sunucuma katılsam yok. Şimdi şuradan M M Z diyelim. Yok. Yeni video diye mesela şey oluşturalım. Ya da şuradan gelelim. Sunucumuzun bir davet linkini alalım. Şuradan. Şunları ben şöyle bir kaldırayım. Gereksiz. Kendi linkim sonra. Şimdi bunu böyle aldık. Şöyle yapıştır. Şu an yeni şey diye. Mesela bak arkadaşlar. Böyle YouTube, ay YouTube diyorum. Google'a girin. <laughs> Discord P P'ler falan deyin. Ondan sonra direkt sizde çıkacak zaten. Oradaki P P'leri indirin bilgisayara. Bak şey yapın. Yeni video adını falan güzel bir ad yapın böyle anlaşılmayacak. Şu rengi mesela siyah çekin. Sonra o P P şöyle bir değiştirelim. Dur, hareketli avatar diyelim hatta. Direkt şeyi açmak yerine. Ama bugün açılabilirse tabii. Mesela bak bunu seçelim. Hı. Uygula diyelim. Bu sonuçta P P olarak gelecek bize. Hani ana neyse bilgisayardan seçelim o zaman. Mesela en son ne indirmişim ben? İndirmemişim. Bunları ayarlamak için yapıyorum. Tamam tamam oralara gitmek. Direkt bunu şey Discord. Şey Discord logosunu içine almaya çalışalım. Mesela bak şöyle geç diyelim hatta direkt. Şöyle Discord bots. Siz bu P P şöyle güzel bir şey. Mesela şuralara da şöyle bir şey yazarsın. Mesela katılmayı unutmayın falan. Ya da böyle Google'a girin, güzel sözler yazın, oradan bulun. Duruma da şöyle temizleme yapın. Şöyle şöyle güzel bir emoji bulalım mesela. Tik. Hayat iyi. Hayat iyi. Sana mı kötü mesela? Ya bunlar, bunlar rastgele şeyler yani. Size böyle bir şey yapmak zorunda değilsiniz. Mesela burada adımız şöyle.
Yani siz de o kadar sunucuya bir gelirsiniz yani arkadaşlar. O kadar anlatıyoruz. Test yaptırdım bugün. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay.